Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir hanımlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz çok memnun olurum. Ayrıca bildirim zilini açarsanız da bundan sonraki videolarımdan hemen haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. Bugün yine tek renk güzel bir havlu kenarı modeli yapıyorum. Aslında e, kenar danteli olarak da kullanabileceğiniz bir model. Belki ince bir bebek pikesi olarak da kullanabileceğiniz bir model. Ee, güzel şık bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben bugün modelim için sarıyı tercih ettim. Ee, merak edenler için de Altın Başak üç yüz kırk yedi numara sarı kullanıyorum hanımlar. Ayrıca e, tığım yirmi iki sıfır nokta beş milim yazan bir e, tığ kullanıyorum. Eğer sürekli kullandığınız bir tığ varsa onunla devam edebilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de elişi emek ister Instagram adresim hanımlar. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. E, gönderdiğiniz modelleri sırasıyla yapmaya çalışıyorum. İnşallah e, hepsini de yapmayı planlıyorum. Evet, bugünkü dantelimize gelecek olursak tek renk olduğu için aslında hem kolay, e, ip koparmayı sevmeyenler için de e, gayet iyi bir model. Hadi başlayalım hanımlar. Hemen modelimi aldım. yirmi beş tane zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane çektikten sonra başını bir kez doladım. Buradan aşağıya sekizinciye batacağım. Yani tığımdan aşağıya sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekizinci zincirime şöyle battım. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Şimdi arkadaşlar üç tane zincir çektim. Aşağıda üç tane bırakıp dördüncüye batıyorum. Kapattım. Tekrar üç tane zincir çektim. Başını doladık. Burada üç tane bırakıp dördüncüye batıyorum. Yine trabzan yapıyorum. E, genelde kelebekler yapıyoruz ya standart. O kelebekler gibi böyle üç ve üç olmak üzere battık. Burada da bir tane kutumuz var. Şimdi hemen yanına üç tane daha kutu yapacağım. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Üçüncü zincirime batarak şöyle önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Tekrardan üç zincir, başını doladım.
Üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine üç tane zincir, başını doladım. Üçüncüye batıyorum. Yine trabzanımı yaptım. Yani üç tane kutu yaptık. Şimdi başlangıcımız bu şekilde. Bir kutu, kelebek, daha sonra üç kutu. Evet, e, buradan hemen altı tane zincir çekerek kenar kısmını çeviriyorum. Başını dolayıp ilk trabzanımın üzerine batıyorum. Tekrar üç zincir, başını doladım. Bir sonraki trabzanın üzerine batıyorum. Şimdi kenarda iki tane kutum var. Başını doladım. Bu kutunun içini dolduracağım. bir, iki, üçüncüsünü yine trabzanın üzerine batıyorum. Şöyle baktığımız zaman hanımlar, kenardaki trabzan, e, bu taraftaki trabzana ve ortaya da iki tane battığım için dört tane trabzanım oluşuyor burada. Kelebeğimin e, zincirini yapabilmek için beş zincir çektim ben. beş tane zincir çekip başını dolayıp direkt trabzana atlıyoruz. Bir sonraki sırada e, kelebeğimizi yapacağız çünkü. Bakın şöyle. Tekrar üç tane zincir. Pardon, e, burada şöyle yapıyorum. E, en köşede, yani ilk yaptığımız kutumuz vardı. Bunun içine üç tane daha da trabzan yapıyorum. Bakın kutunun içine. Böylelikle burada da dört tane trabzanım oluyor, oluşuyor. Şimdi hanımlar sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuradaki kutunun içine tekrar batıyorum. Hemen işimin ters kısmını çeviriyorum. Bu sekiz zincirle çektiğim yere yuva yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. üç tane zincir çekerek bir çitlek oluşturuyorum. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Tekrardan beş tane sık iğne yapacağım.
Burada çiçeğimi yapacağım kısım bu tarafı arkadaşlar. E, dantelimi havluya dikeceğim kısım bu tarafı. Şöyle göstereyim. Şimdi devam ediyorum. beş tane zincir çekiyorum buraya. Başını hemen dolayıp sonuncu trabzanımın üzerine trabzan olarak batıyorum. üç tane zincir çektim. Kelebeğimi yapmak için üçüncü zincirine kapatıyorum sık iğne ile. Tekrar üç tane zincir, başını dolayıp buradaki e, trabzanlarımı yine kutu şeklinde yapmaya başlayacağım. Bakın üç zincir. Şurada kelebeği yaparken trabzanla değil sık iğne ile batıyoruz, unutmayın hanımlar. Burada hemen sonuncusuna batarak yine trabzan yapıyorum. Yani üç tane kutumu yine arka kısma oluşturuyorum. Yine üç tane zincir, başını doladım. Şuradaki üçüncü zincirime batarak trabzan yaptım. Şimdiki görüntümüz bu şekilde. altı tane zincir çekerek, ben bazen yedi de çektim arkası tam olarak asılmasın diye arkadaşlar. Başını dolayıp yeniden önce iki kutumu yapıyorum. üç zincir, tekrar bir kutu daha yaptım. Bakın iki kutuyu yapıyorum. Üçüncü kutuda yine şunun gibi yapacağız. Yani bir tane kutu yapıyorum, sonra üzerine hemen dolduruyorum. Önce içine iki tane dolduruyorum. Daha sonra kenar kısmına da batıyorum. Şimdi beş tane zincirle başını doladık. Şuradaki trabzana geri bat-, battım ve kelebek için yeri oluşturdum. Az sonra dönüşte tekrar üzerine batacağım. Şuradaki kutuma şimdi üç tane e, trabzan yapıyorum. Az önce yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu uç kısımdaki bakın yere batıp döndüm. Ve içine beş tane Yine sık iğne yaptım. üç tane zincir çekip tekrar aynı yere beş tane daha sık iğne yaptım. Sık iğnelerden sonra beş zincir çekiyorum. <clears throat> En sondaki trabzanımın üzerine önce trabzan yapıyorum. Daha sonra üç zincir. Bakın buraya tam ortasına kapattık. Yeniden üç zincir kutunun üzerine kapattık. üç zincirle yine aynı şekilde e, batmaya devam ediyorum. Arka kısmına ilerliyorum. Şimdi hanımlar aynen e, yaptığım gibi şöyle altı yedi zincirle çevirdim. Tekrardan aynı şekilde ilerleyeceğim. Az önce yaptığımız gibi aynen bunlardan bir tane daha yapacağım. Önce bu tarafa doğru geleceğiz. Ee, buradakini yapacağız. Tekrar bu tarafa geleceğiz. Yani şuradakiler gibi üç tane yapmış olacağız. Ondan sonra başlayacağız. Ee, üç tanesini de yapıp kamera arkasında hemen geri geleceğim. Evet hanımlar, bakın ben kamera arkasında bir tane daha ördüm. Şunlardan tepede üç tane olduğu zaman e, tekrar gidip geldim. Buralar zaten hep aynı gördüğünüz gibi. E, sekiz zincirle tekrar şu kısmına batıyorum. Dördüncüdeyim. Sık iğnelerimin düz kısmı bakın burası. Çeviriyorum. Yuvanın içine beş tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç tamamladım. Dördüncüdeyim. Dördüncüde de yarısına kadar ördüm. Şimdi büyük yuvayı yapıp çiçeğime başlayacağım. Burada on beş tane zincir çekiyorum, yuva yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın sık iğnelerimin ters kısmından şunun tepesine bu on beş zincirimi bağlıyorum hanımlar. üç tane zincir çektim ve işimin düz kısmına geçtim. Yani şuradaki sık iğnelerimizin düzü. Başını doladık ve buraya tam on beş zincir çekmiştim. yirmi bir tane trabzan yapıyorum.
Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Önce bir tane, sonra iki, sonra iki. Buraya yirmi bir tane trabzanı yapıp çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz hanımlar. Şimdi şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben sizlere bir tane çiçek hazırladım. Şimdi beraber ikincisini de öreceğiz. Şu an yaptığımız kısım tam da şurası. yirmi bir tane sıkı e, trabzanımı yapıp tekrar devam edeceğim. İkinciye başlarken hanımlar, burada e, bunu göstermek istiyorum size. Bakın ikinciye başlarken yine burada bitirdiğimden sonra bir, iki, üç, dördüncü aynı. Burada da dördüncüden başladık. Burada da dördüncüden başlıyoruz. on beş tane zincirimi çekiyorum. İşimin tersini çevirip buraya batıyorum. üç tane de zincir çekip tekrar işimin düz kısmını çeviriyorum ve yirmi bir tane trabzanımı yapıyorum. Başını bir kez dolayıp yuvanın içine giriyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Az önce gösterdiğim kısım hanımlar. Sizler de e, benimle beraber devam edin. Birinci çiçeğimizle ikinci çiçeğimizin arasında hiçbir fark olmadığı için ben direkt ikinci çiçeğimden göstermeye başlayacağım sizlere. Şimdi bu yuvanın içine yirmi bir tane trabzanımızı yapıp geri geleceğim. yirmi bir taneyi tamamladım. Burada hemen arka kısma geri döneceğiz. Önce üç tane zincir çekiyorum. Hemen büyük yuvanın içine giriyorum. Burada iki tane zincir çektik çitlek gibi durması için. Tekrardan bakın şuraya yuvanın içine battım. Burada beş tane sık iğne daha yapıyorum. Şimdi arka kısmı tekrardan öreceğim. beş zincir çekiyorum. Buraya artık alıştık hanımlar. Ee, başını dolayıp sonuncu trabzanıma batıyorum. üç zincir çekip tam ortaya kelebeğimi yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip buradaki ilk trabzana batıyorum. üç zincir çekiyorum. Son trabzana batıyorum. Ve diğer kutularımı da yapıyorum, kenar kutularımı. Tekrar üç zincir. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çevirdim. Önce iki kutuyu yapıyorum.
Daha sonra bakın iki kutuyu yaptıktan sonra bu e, boş kutuyu dolduruyoruz. Böyle aklınızda kalırsa eğer kolay bir şekilde alışırsınız hanımlar. İçine iki tane, kenarlarına da birer tane olmak üzere dolduruyoruz. Ee, karşıya geçerken beş zincirle geçiyorum. Kelebeğimi yapabilmek için ve trabzanla devam ediyorum. Yuvanın içine üç tane daha e, trabzan yaparak şu kısımlarda biliyorsunuz hani e, hep sekiz zincirle döndük, sonra sık iğneler yaptık. Bunlar hep devam edecek hanımlar. Kafanız karışmasın. Burada buraya geldiğimde mutlaka sekiz tane zincir çekeceğim. sekiz zincirimi şuradaki son sık iğneme bağlayacağım, çevireceğim ve bu yuvanın içine beş tane sık iğne yapacağız. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tekrardan işimin tersini çeviriyorum. Başını doladım. Buradaki ilk trabzanımın üzerine hemen batıyoruz. Önce bir, bir dakika ilk trabzanım mı diye baktım. Evet. Önce bir, sonra iki, sonra iki olarak çekiyorum. Başını doladım. Hemen yanına önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını doladım. Yan yana üç tane trabzan. iki tane zincir çektim. Başını dolayıp hemen yandaki trabzanına batıyorum yine. Her trabzanımın üzerine bir tane batacağım hanımlar. Yan yana üç tane trabzanımı yapıyorum. Yine iki tane zincir çekip tekrardan üç trabzan yapıyorum. Bu şekilde sona kadar geliyoruz. Sona kadar devam ettim. Burada e, trabzanlarımı sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzanım oldu. Aralarda da hep ikişer tane zincir çektim. Burada hanımlar hemen iki tane zincir çekip bak şuradaki e, daha önceden yapmış olduğumuz kısma kapatıyoruz. Tekrar çeviriyorum. Ee, burada hemen başını dolayıp bakın bir, iki, iki trabzanlarımın üzerine üç tane trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde bir dolayıp bir, iki, iki de çekiyorum.
üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi arada boşluk var ya, buradaki boşluğumda çitlek kullanacağım. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı bakın. Buradan ikinciye batıyorum sık iğnemle. Şöyle bakın. Kendinden çitlek yaptım. Daha sonra iki tane zincir çekip başını dolayıp tekrar trabzanın üzerine batıyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Araları geçerken bu defa çitleklerimizi böyle yapıyoruz. Evet. üç tane bakın şu kısmı yapıyoruz hanımlar. Trabzanımı yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan ikinciye batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. iki tane zincir çekip tekrar başını dolayıp trabzanımın üzerine batıyorum. Yine üç trabzanımı yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam ettireceğim. Her defasında ara gelen kısımlara altı zincir çekip çitleğimi yapacağım. iki zincirle tekrar devam ettireceğim. Böyle geliyorum. Burada e, tekrar şurada olduğu gibi hanımlar beş sık iğnemi yapıp geri gideceğim. Tekrar geleceğim. Sizlere göstereceğim. Evet, bu kısmı gösterdiğim gibi tamamladım. Şurayı da göstereyim. Ee, hemen geçmeyeyim dedim acemi arkadaşlar için. Bakın şöyle üç tane trabzandan sonra aşağıya bir inmem gerekiyor hanımlar. Burada üç tane zincir çekip tekrar şuraya batarak geri iniyorum. Sonra iki zincir çekip hemen yuvanın içine giriyorum ve beş tane sık iğne yapıyorum buraya. Tamamlıyorum. Yani şu kısma bakın, üç tane zincir çekerek şuraya batıyorum ki aşağıya doğru tekrar iniyorum. Buraları ezberledik artık. Buraları yine aynı şekilde. Bundan hemen sonra beş zincir çekip e, trabzanla devam ediyoruz. Arka kısmı bir bu tarafa gidip tekrar bu tarafa doğru geleyim. Tekrar size göstereyim. Burada hanımlar kafanızın karışmaması için tekrar gösteriyorum bakın. Burada e, yine geldiğimizde mutlaka şuradaki sık iğnelerimizi, yuvalarımızı yapacağız. Şu şekildeyken sekiz tane zincir çekiyorum. Buradaki son sık iğneme batıyorum ve çevirip beş tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi beş sık iğnemi yaptım. iki zincir çekip tekrar çevirdim bakın. Ee, çevirdikten hemen sonra şurayı göstereyim hanımlar. Şuradaki sırayı ve zincirlerimizi yapacağız. Hemen başını doladım. Şöyle buradaki üç trabzanımın üzerine batıyorum. Önce bir, sonra iki. Başını doladım. Önce bir, sonra iki. Başını doladım. Önce bir, sonra iki. Diğerleri hep tığımda kaldı bakın. Şöyle alıp hepsini tığımdan topluyorum, kapatıyorum. Buradaki üç trabzanların üzerine şimdi trabzanlarımı toplayarak ilerleyeceğim. Buralarda on tane zincir çekerek yuva yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başını doladım hemen. Şuradaki üç e, trabzanımın üzerine önce bir, iki, bakın tığımda kaldı. Başını doluyorum. Önce biri, sonra ikiyi çekiyorum. Tığımda kaldı. Tekrar hepsini birlikte çekiyorum, kapatıyorum. Ve on tane zincir çekerek başını dolayarak tekrar bir diğerine batıyoruz. Her sırada anlayacağınız gibi sizlere göstermeye çalıştım hanımlar. Ee, tek tek her sırayı ilerledik. Umarım e, sizler de kolay bir şekilde modeli çıkartabilirsiniz. Şimdi bu sırayı aynen burada olduğu gibi devam ettireceğim. Buraya geldiğimde tekrar sizlere göstereceğim. Sona kadar ilerliyorum. Yine on tane zincir çektim. Başını doladım. Sondaki şu e, trabzanlarımın üzerine de yine aynı şekilde e, trabzanlarımı toplayacağım. üç trabzanımı da toplayacağım. Şöyle yapalım. Daha sonra hepsini birlikte toplayalım, kapatalım. Ve hanımlar burada birleştirmem gerekiyor. Burada uç kısmından hemen şuradaki son kalan bakın çitleğime birleştiriyorum. Ve hemen geri dönüyoruz. Artık çiçeğimizin son sırası. Son sırasında şunları yaparak ilerleyeceğiz. Tek olarak e, ekleyeceğim çiçeklerimi birbirine. E, ilkinde tabii ki e, düz bir şekilde üçer tane çitleğimi yapıp ilerledim. İkincisinde eklemeyi göstereceğim sizlere.
Burada önce yuvanın içine sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra beş zincir çekiyorum. Ee, sık iğne ile kapatıp devam ediyorum. Şimdi eklerken de iki tane çektim. Bunun tam ortasındakine tığımı girdim. İçinden geçiyorum. üç tane daha çekip aynı yere kapatıyorum. Ve tekrar beş zincir çekip sık iğne ile tekrardan kapatıyorum. Kalan beş e, sık iğnesini de yapıyorum hanımlar. Yuvanın içine tekrardan beş sık iğnemi yapıyorum. Bakın burada hem eklemiş oldum tam ortadakinden hem de örmeye devam ediyoruz. E, görünüş şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine hemen geçtim tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Artık ekleme yok ya. Bunları e, üçünü de yapıyoruz. Daha sonra yan tarafa yine beş tane sık iğne yapıp ilerliyorum. Bir diğerine geçtik. Yine aynı. Devam ediyoruz. Hepsine aynı şekilde doldurup devam ediyorum ve burayı tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, e, hepsini yaptıktan sonra şu kısımda yeniden e, trabzanların tepesine battım. İki tane zincir çekip aşağıya yuvaya kapatıyorum ve e, beş tane sık iğne yapıyorum. Her zaman olduğu gibi burada sık iğnelerimi bitirince hemen beş tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp trabzanımın üzerine batıyorum ve aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi hanımlar burada artık alıştık. Arka kısmını sürekli gidip geleceğiz. Ee, bir sonrakine başlarken burada gösterdim sizlere. üç taneyi ilerliyorum. Dördüncü de şu kısmı yapıyoruz hanımlar. Ee, ben şimdi modelimi e, bitirdim. Sizlere modellik gösterdiğim için genelde e, modellerimi bu şekilde bırakıyorum. E, ama ölçerseniz eğer bir tane modeliniz kaç e, santim geliyor ölçerseniz eğer e, büyük bir ihtimalle e, kolay bir şekilde anlayabileceksiniz. Ben e, nasıl yapıyorum? Bakın şu şekilde ölçüyorum. E, burası tam beş santim, yani bir tane çiçeğim beş santim. Bundan on tane ardı ardına yaptığımda büyük elli santimlik bir havluya tam olacak arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi. Evet, e, modelim bugün bu kadardı hanımlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim. Orada da buluşalım hanımlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda yeniden görüşelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.